Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyorum. Ben Yıldıray, yanımda Oğuzhan var. Başladık.
Ay ay gül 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 öldüm. Merhaba arkadaşlar, benim adım Oğuzhan, biliyorsunuz zaten.
Biliyoruz.
Her neyse ben oyunumu oynuyorum ve ben hemen ölürüm büyük ihtimalle.
<laughs>
Zaten abi Skywars abi tek kişilik çekilecek bu oyun ya. Hakikaten de öyle.
Aa, sen bir yanımdasın ya.
Hayır.
Evet. Tata yanımda duruyor şu an.
Yemin et.
Vallahi.
Hani hangisi?
Adam geliyor, adam geliyor, dikkat et bak. Aa, iki tane iron kılıç aldı, geldi.
Bana mı?
Hayır.
Bana mı?
Sonra gel, sen bana doğru gel. Bak ben buradayım, ben buradayım.
Ha, o sen misin?
Evet, ikimiz de iron kılıç buldum. Çabuk gel buraya. Buraya çabuk gel.
Bende var zaten hayır. Kılıç.
Tamam o zaman çabuk gel, çabuk gel. Adam gelebilir bak, dikkat et. Çabuk gel. Oh be, sonunda var ya ilk defa.
Yani
Ya tırman işte.
nereden tırmanacağım?
Oğlum işte şeyden tırman, kapıya girme. Buradan tırman. Arkadaşlar vallahi bak be, ilk defa ölmedik 2-3 dakikada.
Geldim kanka, geldim. Dur.
Tamam. Gel buraya, gel gel.
Seste senin şeyin varmış ya lan.
Ben adam atlıyorum vallahi, adam atladım ben.
Dur bekle.
Adamın sandıkta bir şey yok. Adam yalnız öteki tarafa atlamış herhalde, adam yok. Adam geliyor bak, adam senin tarafa atladı, adam gelecek, çabuk kaç. Atlayabilir miyim ki ya?
Geldim.
Gel gel, adam gelsin, adamı hallederiz, gel buraya, gel gel gel.
Atlayamam.
Adam halledeceğiz, adamı halledeceğiz.
Tamam. Tim.
Anam ben aşağı düştüm.
Tim. Gel salak, geldi salak. Düştü o salak. Salak aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Evet gördüm.
Mal aşağıda.
Hayır! Evet, come on baby.
Aldın mı kanka?
Aldım.
Ne var adamda?
Ama canım çok az kaldı. Golden Apple'ın var mı?
Var. Al. Aşağıda da var.
Tam.
Bakayım ben bir yukarı. Başka adam var mı etrafta?
Oğlum ölmemem lazım. Adamlara bak, adamlara bak. Ölmemem lazım ya.
Başka adam yok gibi kanka.
O 3 4 tane iron kılıç var ya.
Anlamadım.
4 tane iron kılıç.
Kanka dur, şurada bir adam var muhtemelen.
Lan! Ne yapıyorsun sen?
Ben kazandım. <laughs>
Arkadaşlar 2 kişi kalmışız. Bu da beni öldürdü gerzek. Evet arkadaşlar. İkinci yerdeyiz. Neredesin lan?
Ne bileyim ben.
Aa gördüm. Ta uzaktasın bayağı abi.
Yemin et.
Aramızda 2 tane adam var. Aramızda 2 tane adam var.
Yemin et. Hangi tarafta? Sağ tarafta mı sol tarafta mı?
Sağ sol nerede sağ sol?
<laughs> Sağ solunu bilmiyor çocuk.
Çünkü Minecraft'ta farklı bir şey.
Minecraft'ta farklı bir şey diyorlar.
Sağ taraftan böyle, sağ taraftan. Ama sana göre sağ mı sol mu bilmiyorum, onu diyorum.
Sağ sol.
Adam geliyor bana doğru. Hakkını helal et.
Haram olsun.
Helal et diyor, haram diyor ya. Vallahi diyor.
<laughs> Haram olsun.
Geber! Köpek. İnsan bir yardıma gelir.
Adam iki kişi geliyor bana ya. Nedir bunlardan çektim ya. İki kişi ya. Sağlı solu girecekler bana ya. Hadi hadi bir tanesini atlattım diye.
Dur dur, sen neredesin abi?
Ya ben böyle şey ya. Gel lan. Oha, adamda bir de diamond kılıç var. İnanabiliyor musun? Diamond kılıç. Evet arkadaşlar, geri geldik. Ay.
Hangisisin lan sen?
Oğlum aa buradayım, zıplıyorum hala adımı biliyor musun sen benim?
Ha gördüm lan, gördüm. Kanka.
Allah kahretsin, bulaşabileceğiz. Allah kahretsin.
Ben mi sana geleyim, sen bana geleceksin? Ben sana geleyim.
Fark etmez.
He?
Fark etmez ya.
Ben sana geleyim, ben sana.
Bir yerde buluşalım da nerede olursa olsun.
Kanka burada başka bir tane chest yok mu?
Burada bir tane başka yok.
Ha, sen neredesin? Sen pusu değil mi lan sen?
Burada. Bak aa böyle diyorum, bak aa böyle diyorum, bak bak sağ klik yapıyorum.
Bekle, shift'e basıyorum değil mi?
Donumu yem, adam geliyor şu an. Bana doğru adam geliyor.
Yemin et.
Adam geliyor, ben sana gelen mi? Ya da sen bana gel, sen bana gel.
Gel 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 gel.
Adamı alam, adamı alam.
Bekle, alamayız.
Adam bize tiyam diyor. Adam tiyam diyor da öldürdüm.
Öldürdün mü?
<laughs> Öldürdüm.
İyi, öldürdüysen sorun yok.
Gerizekalı tiyam tiyam diyor, bana dalıyor.
Kanka sende kanka giyecek bir şeyler var mı?
Giyecek bir şey yok. Ha var, don var, al.
Ver at.
Attım oğlum, hadi oraya.
Dur bekle ama.
Gel senin yere gidiyorum ben, senin yere gidiyorum.
Başka ne var?
Başka bir şey yok yani. Tahta kılıç var, tahta kılıç istiyor musun?
Yok. Bende de tahta kılıç var.
Aynı şekilde burada da.
Taş kılıç yok.
Var. Abi o da benim işte. Onu da ben kullanıyorum zaten.
Kanka şu karşıya geçen mi?
Ben de mal gibi var diyorum. Bence geçmeyeyim.
Ortada adam var.
Ben istemem. Bence geçmeyeyim.
O zaman ne yapacağız? Burada mı takılacağız?
Bence kaçamı benim tarafa gidem.
Tamam.
Yoksa adam bizi yiyecek.
Kanka bende bir tane lav var ya. Sende senin sandıkta lav var mı? Bakayım mı?
Bak.
Yokmuş da sende lav. Sende lav var mı?
Bilmem.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Niye ben ne yapıyorum?
Oğlum ben çıkamıyorum yukarıya.
Ben bir şey yapmadım abi.
Ne yapıyorsun şu anda?
Yol yapıyordum.
Bekle geliyor. Oğlum düzgünce bir yol yap lan.
İşte ben onda başarısızım. Ben düzgün yol yapamam bana.
Gelen mi yanına?
Gel tabi abi.
Abi bunu sen sandığına bak.
Anam 3 kişi kaldık. Adam gel bize doğru gelmek zorunda geliyor yani.
Kim?
Adamın üstünde aha, adam da düştü.
Düştü mü adam?
Hayır ya, olamaz ya. Böyle işte abi, bunu da kaybediyorum.
<laughs> Yine ben kazandım. Yine ben kazandım.
Yeter ya, yeter ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Skywars videosu. Evet ya, ne diyeyim, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek arkadaşlar, lütfen like'lar atın.
Aynen beyler, like atın adamı.
Like'ları atın lütfen.
Like atın, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kapatıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Öptüm. Ah.